Yeni bir oyunla karşınızdayız. Ee, son birkaç oyunda kaybettik.
İkimizin hikayesi bir başka yolda başlar.
Hiç istediğimiz gibi olmadı.
Gözlerimde kaybolan hayallerle dolup taşar.
İnşallah bu oyunda kazanmayı diliyoruz. Haliyle <clears throat> moraller bozuk.
Sevgi derin ama hayat bizi ayırır. Her adımda yanında sen yokken ben kaybolurum. Kalbimde bir yara var, senin için açılmış. Ama başka hayatlar var, seçimler zor yapılmış. Birbirimizi severken yollarımız ayrıldı. Her anı hatırlarken içim acı doldu. Sevdiğim halde başka hayatlar seçtim. Kalbimde sen ama yolları terk ettim.
Evet, çok sert.
Ayrı düşsek de aşkımız ölümsüz.
Çok sert geldi.
Sevgi her zaman burada, kalbimde bir sız. Seçimler zor ama aşk hep var.
Acaba uzun rok yapsa mıyım?
Birbirimize aitiz, ne olursa olsun bu ya.
Neyse. Rakip zaten oyunu kilitledi. Biz böyle gidelim neyse.
Geceler sessiz, yıldızlar kaybolmuş. Hayal ettim gelecek, şimdi çok uzak durmuş.
Oyunu şu an için kilitlemiş durumdayız.
Seninle geçen anlar hatıralarımda, ama farklı hayatlar bizi ayıran duvarlar.
Oyun kilitlendiği için acaba diyorum. Acaba diyorum.
Zaman geçiyor ama sen hep benimlesin.
Uzun rok mu yapsam?
Her adımda hissediyorum imkansız bir sevgi.
Ya da rok yapmasam mı? Çünkü rakibin rok yaptığı kanada rok, rok yapmak istemiyorum.
Bir gün belki yollarımız kesişir ama şimdi bu hikaye başka hayatlar içinde.
Biraz çılgınlık olacak ama biz bir şeyler deneyelim.
Sevdiğim halde başka hayatlar seçtim. Kalbimde sen ama yolları terk ettim.
Yani oyunlarımı genelde böyle garanti altına almak isteyebilirim. Yani birçok oyunum var kazandığım.
Aşkımız ölümsüz, sevgi her zaman burada, kalbimde bir sır.
Ee, ancak şu anda bir kayıt yapıyorum ve bunu paylaşmak için kayıt yapıyorum.
Seçimlerim gölgesinde kaybolduk biz.
Yani öyle bilindik bir oyun sergileyebilirim.
Sevgi her zaman var ama yollar bizi sildi.
Daha garanti oynayabilirim. Ama biraz uçuk kaçık oynamak istiyorum.
İki kalp ayrı ama aynı ritimde atar.
Yani bilinenin aksine bir oynamak istiyorum yani.
Bu aşk sonsuza dek içimde saklı kalır.
Bak rakip anladı aslında ne yapacağımı. Rakip anladı.
İkimizin hikayesi bir başka yolda başlar. Gözlerimde kaybolan hayallerle dolu taşar.
Ne yaptı şimdi bu? Ha. Bizim piyon boştu burada.
Sevgi derin ama hayat bizi ayırır.
Tamam.
Her adımda yanında, sen yokken ben kaybolurum.
Tamam, gayet güzel. Piyonumuz boştaymış bizim zaten.
Kalbimde bir yara var, senin için açılmış.
Çok güzel.
Ama başka hayatlar var, seçimler zor yapılmış.
Şuradan eğer atımı yemez ise
Birbirimizi severken yollarımız ayrıldı.
atımı kaçacağım geri.
Her anı hatırlarken içim acı doldu.
Atımı C ikiye alacağım. Ve uzun rok yapacağım.
Sevdiğim halde başka hayatlar seçtim.
Sonra rakibin şah kanadına
Kalbimde sen ama yolları terk ettim.
neyse. Ee,
Ayrı düşsek de aşkımız ölümsüz.
benim atımı yiyecek bu. Bu atımı değil tabii ki.
Sevgi her zaman burada, kalbimde bir sız.
A üçteki atımı yiyecek. Oo, çok ağır oldu bu.
Seçimler zor ama aşk hep var.
Bu çok ağır oldu. Bu gerçekten ağır oldu.
Birbirimize aitiz, ne olursa olsun bu ya.
Bunu hiç beklemiyordum. Hmm.
Geceler sessiz, yıldızlar kaybolmuş.
Şimdi fili gelecek oraya. Gayet mantıklı yani.
Hayal ettim gelecek, şimdi çok uzak durmuş.
Gayet mantıklı.
Seninle geçen anlar hatıralarımda, ama farklı hayatlar bizi ayıran duvarlar.
Gayet mantıklı bir hamleydi.
Zaman geçiyor ama sen hep benimlesin.
Biz kaçalım. Biz kaçalım.
Her adımda hissediyorum imkansız bir sevgi.
Biz kaçalım.
Bir gün belki yollarımız kesişir ama şimdi bu hikaye başka hayat İçinde sevdiğim halde başka hayatlar seçtim.
Gayet mantıklı. Çok güzel bir tuzak kurdu ama yani o kadar tuzakları da görecek kadar e, ne derler? Bir oyunumuz var haliyle.
Kalbimde sen ama yolları terk ettim.
O kadar da değil yani.
Ayrı düşsek de aşkımız ölümsüz.
Şimdi bizim amacımız nedir?
Sevgi her zaman burada, kalbimde bir sır.
Rokumuz yandı.
Seçimlerin gölgesinde kaybolduk biz.
Rokumuz yandığı için biz öncelikle şahı şu girdaptan kurtarmamız lazım.
Sevgi her zaman var ama yollar bizi sildi.
<clears throat>
İki kalp ayrı ama aynı ritimde atar.
Öncelikle şahımızı girdaptan kurtarmamız lazım.
Bu aşk sonsuza dek içimde saklı kalır.
Yine bir kötü oyun oynuyoruz aslında ama çok da kötü değilim. Rakiple aynı puandayız. bin dört yüz altmış bir ben, bin dört yüz altmış da rakip. Yani ekrana e, getiremiyorum montajda ama yani küçük bir bölümünü gösterebilirim aslında.
İkimizin hikayesi bir başka yolda başlar. Gözlerimde kaybolan hayallerle dolu taşar.
Hmm, evet. Rakibimiz
Sevgi derin ama hayat bizi ayırır.
geliyor. Rakibimiz geliyor.
Her adımda yanında sen yokken ben kaybolurum.
Bunu acaba yanlışlıkla mı yaptı diyeceğim ama.
Kalbimde bir yara var, senin için açılmış.
Hmm.
Ama başka hayatlar var, seçimler zor yapılmış. Birbirimizi severken yollarımız ayrıldı.
Ha.
Her anı hatırlarken içim acı doldu.
Ne yapacağız?
Sevdiğim halde başka hayatlar seçtim.
Kaçsak.
Kalbimde sen ama yolları terk ettim.
Kaçsak ne olur? Kaçarsak bunu alır.
Ayrı düşsek de aşkımız ölümsüz.
Yine sıkıntı. Değişirsek ne olur?
Sevgi her zaman burada, kalbimde bir sır.
Değişirsek de sıkıntı. Ee,
Seçimler zor ama aşk hep var.
ya yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok.
Birbirimize aitiz ne olursa olsun bu ya.
Yapacak bir şey yok.
Geceler sessiz, yıldızlar kaybolmuş. Hayal ettim gelecek, şimdi çok uzak durmuş. Seninle geçen Onlar hatıralarımda ama farklı hayatlar, bizi ayıran duvarlar.
E
Zaman geçiyor ama sen hep benimlesin.
rakip niye yemiyor?
Her adımda hissediyorum imkansız bir sevgi. Bir gün belki yollarımız kesişir ama şimdi bu hikaye başka hayatlar içinde.
Herhalde düşünüyor. Evet. Şah. Çek şahını kardeşim. Biz de kaçarız böyle. Çünkü orada piyonumuz var.
Sevdiğim halde başka hayatlar seçtim.
Piyonumuzu korumak zorundayız.
Kalbimde sen ama yolları terk ettim.
Benim anlamadığım yani niye?
Ayrı düşsek de aşkımız ölümsüz.
Rakibin
Sevgi her zaman burada, kalbimde bir sır.
oyundan çekildi. Neyse. Mukadderat. Yani çok iyi bir oyun olmadı ama yani şöyle söyleyeyim, ben e, kayıt yaptığım oyunlarımda çok tedirgin oynuyorum.
Seçimlerim gölgesinde kaybolduk biz. Sevgi her zaman var ama yollar bizi sildi.
Yani sürekli de kayıt yapma olasılığım olmuyor.
İki kalp ayrı ama aynı ritimde atar.
Ama relax, böyle kayıtsız bir oyunlarımda daha iyi oynadığımı söyleyebilirim. Ama burada da rakip yanlış hesap yaptı.
Bu aşk sonsuza dek içimde saklı kalır.
E, vezirleri değişmek istedi. Ardından kalesi de gitti haliyle. Rakip e, hesaplayamadı bence. Yanlış hesapladı. Biraz hızlı oynamak. Benim de yaptığım hatalardan bunlar bir tanesi. Hızlı oynamak her zaman ölümcül oluyor. Arkadaşlar e, belki denk gelmiştirsiniz bilmiyorum. Kanalıma lütfen abone olalım.
İkimizin hikayesi bir başka yolda başlar.
Satranç sevgisi olan, satranç merakı olan.
Gözlerimde kaybolan hayallerle dolup taşar.
Beğeni yapalım, yorum yapalım. Eleştirisel yorum bekliyorum. Gerçekten e, maç yapmak isteyen arkadaşlarımı görüyorum yorumlarda.
Sevgi derin ama hayat bizi ayırır.
İnanın maç yapacak insanlarla böyle oturup saatlerce veya herhangi bir, bir saat içinde falan maç yapmak isterim ama
Her adımda yanında sen yokken ben kaybolurum. Kalbimde bir yara var, senin için açılmış ama başka hayatlar var, seçimler zor yapılır.
dünya meşakkati içindeyiz. Yani öyle bir zamanımız yok. Yani sadece içerik oluşturmaya çalışıyorum. Ayrıyetten de e, insanlara satrancı sevdirmeye çalışıyorum. Kendi çocuklarıma dahil olmak üzere satrancı sevdirmeye çalışıyorum.
Birbirimizi severken yollarımız ayrıldı.
E, buradan tüm satranç sevenlere sevgiler, saygılar.
Her anı hatırlarken içim acı doldu.
Özellikle YouTube'dan takip ettiğim Emre Hocam var. Satranç Dünyam. Ona da tekrardan eğer olur da bir gün denk gelirse bir yorum herhangi bir şekilde görmek isterim.
Sevdiğim halde başka hayatlar seçtim.
Ona da çok selam ediyorum, saygılar. Gerçekten beğenerek takip ediyorum içeriklerini.
Kalbimde sen ama yolları terk ettim.
Her geçen gün, her geçen videoda daha güzel içerikler görüyorum.
Ayrı düşsek de aşkımız
Esprileri çok kaliteli. O yüzden e, Lütfen birbirimize destek olalım.
Sevgi her zaman burada, kalbimde bir sır.
Kendinize iyi bakın. Çünkü satranç videolarını e, herhangi bir şekilde satranç haricinde insanlar seyretmiyor yani. Merak olmayan insanlar, aa bu da neymiş diyen insanlar e, oturup da bir herhangi bir doğa videosu gibi herhangi bir şekilde bir e, normal kişisel blog gibi izlemiyor yani.
Seçimler zor ama aşk hep var. Birbirimize aitiz, ne olursa olsun bu ya.
Satranç alakalı olmayan hiç kimse gelip de satranç izleyeceğini ben zannetmiyorum.
Geceler sessiz, yıldızlar kaybolmuş.
O yüzden e, desteğinizi bekliyorum. Selamlar, saygılar.
Hayat.